Gel, onu alacağız. Zaten gözünün önünde bunu böyle soyacağız. Niye soyuyoruz gözünün önünde? Çünkü bilecek ki eğer biz onu daha doğrusu şu şekliyle önüne koyarsak diyecek ki ha mandalina buymuş diyecek. Oysa bu şeklini bilecek ki ileride mandalina isteyen var mı diye seslendiğimizde evet dediklerinde bunu önüne koyacağız. Kendisi soyacak. Yani kendisine yetmesi gerekiyor.
Bilebilecek.
Evet ama diyelim 6 veya 8 aylık bir bebeğe eğer mandalina vereceksek ne yapacağız? Bunun bir ucunu biz ısıracağız, yiyeceğiz. Ben ısırıyorum şimdi.
Ha. Kalanını mı?
Mandalina, o turuncu, harika meyveymiş. Al bakalım evladım, sen de ister misin bakalım? Bunu yakalayacağız ucundan, böyle onu emecek.
Ha, tatlı tatlı. Bir şey sorabilir miyim?
Yiyecek. Dinliyorum.
Muhalefet olmasın ama şimdi insan ağzında çok mikrop var ya. O mikroplar çocuğa geçmiyor mu?
Evet. Çok teşekkür ederim bu soruyu sorduğunuz için. Şimdi iki şeye dikkat etmek lazım bunu yaptığımızda. Bir, dişimizde çürük olmaması gerekiyor.
Ha.
İkincisi de hasta olmamamız gerekiyor. Çok teşekkür ederim bunu sorduğunuz için. Kesinlikle.
Ben teşekkür ederim. İlk o geldi aklıma.
<laughs> Doğru.
Peki bekletmeyelim telefonumuzu. Günaydın efendim.
Alo.
Günaydın, iyi haftalar olsun.
İyi günler.
Buyurun efendim.
Benim hocama bir sorum olacaktı.
Buyurun Betül Hanım. Sorun, dinliyoruz sizi.
Benim 3 aylık bebeğim var.
Evet.
Benim 3 aylık bebeğim var ama 3 gündür kakasını yapamıyor.
Kabız oldu yani. Çok geçmiş olsun.
Yok, kabız değil.
Ne?
Normal yapıyor ama yapamıyor.
Ha.
3 gün oldu yapmayalı yani.
Betül Hanım, tamamen anne sütüyle mi besliyorsunuz?
Evet, anne sütü, hiçbir şey vermiyorum. Anne sütü, başka bir şey vermiyorum.
Bebeğinizin ismi nedir?
Eylül Nisa Şimşek.
Eylül.
Eylül. Eylül'ün keyfi yerinde mi? Mutlu mu?
Evet, uyuyor şu an.
Betül Hanım, o zaman hiçbir sıkıntınız yok.
Maşallah.
Rahat olun lütfen. Anne sütü kabızlığı diye bir şey vardır. Tamamen anne sütüyle beslenen bebekler bazen 10 hatta 14 günde bir bile kaka yapabilirler.
Oo.
Bizim açımızdan önemli olan şey şudur. Kakasını yaparken yumuşak bir kaka olması gerekiyor. Onun dışında da kaka yapana kadar da keyfinin yerinde olması gerekiyor. Emebiliyor olması lazım. Rahat rahat uyuyordur. Karnında böyle kocaman şişlik olmayacak. O zaman problem yok. Rahat olun.
Bir şey söylemek ister misiniz Gözdeciğim?
Değil, uykusu.
Şimdi Betül Hanım, orada ağlamayla nasıl baş ettiğiniz de çok önemli. Çünkü bebeğin kaygısını azaltabileceğiniz en önemli anlar, onu ağladığında nasıl sakinleştirdiğiniz, nasıl emzirdiğiniz, hangi duyguyla emzirdiğiniz. Çünkü çocuk ağladığında direkt memeyi vermeyin lütfen. Önce bir kucağınızda sakinleştirin, stresini azaltın. Ondan sonra 1-2 saniyelik böyle nefes alabildiği anda emzirmeyi başlatın. Olur mu? Çünkü stresle başlayan emzirmenin sonunda Sindirimin sonunda biliyorsunuz ki dışkılamak. O yüzden orası kasılabiliyor.
İkinci beynimizin bağırsaklarda olduğunu da bilmek lazım. Hemen etkileniyorlar.
Kasılabiliyor. O yüzden stresle çok bağlantılı. Siz rahat olun ve bebeğinizi öncelikle siz sakinleştirin. Beslenmeyi de lütfen ağlama esnasında değil, bebeği 2-3 saniyelik bile olsa sakinleştiği anda memeyi vererek beslenmeyi başlatın. Daha sonra dışkılamanın da daha kolay olduğunu göreceksiniz zaten.
Yani bunun eninde sonunda şuraya geliyoruz. Çocuk kendini güvende ve iyi hissedecek.